Merhaba dostlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Valiant Hearts'tan Hearts'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lafı fazla uzatmadan hemen bir devam et diyelim. Ah, bir önceki bölümünü hatırlarsanız ikinci bölüme geçmiştik. Bozuk Dünya. Ah, bir tane kadını oynuyoruz ama bu kadın kimdir nedir hiçbir bilgim yok. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz. Bu arada sesim kötü. Çünkü hala hastayım. dokuz ay önce. Bir türlü iyileşemedim.
Anna was training to be a veterinarian when the war broke out.
Savaş çıktığı sırada Anna veteriner olmak için eğitim görüyordu.
The Germans were only twenty miles from Paris when she received a letter from her father.
Babasından mektup aldığında
He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits.
hmm, hmm, tamam. Kuş bizim şeyimizi alıyor. Tamam, kuş bizim şeyimizi aldı. Anahtarımızı aldı. Biz de o anahtarı geri alacağız. Gel buraya kuş. Şimdi ben onu burada vurursam ne oluyor? Anahtar aşağı mı düşüyor? Hayda. Ha, güzel. Tamam. Artık girebiliyoruz sanırım. Tamam. Elimde niye saçma sapan bir şeyle dolaşıyorum ben? Sopa mıdır nedir? Taksilenmedi. Paris taksi, taksilerine el konuldu. Tamam. Taksilere el konulmuş. Hayırlı uğurlu olsun da bunun bizimle ne faydası var? Vay, ortam şahane ya. Ortam cidden şahane. Şu ortamın güzelliğine bakar mısın? Aa, bir dakika. Tamam, tekerlek istiyorsun. Al sana tekerlek. Tamam, düğmeye bas. Su mu istiyorsun? Bir dakika dur. Az ilerleyelim o zaman.
Düğme o burada işte. Düğme şu an. Aa. Ha, anahtar şeyler farklı. Sıkacaklar. Okey. Tamam, ben şimdi üçgenle üçgen lazım bana. Üçgen var mı burada? Üçgene en yakın bu. Herhalde. Ben bunu bununla bir şey yapabiliyor muyum? Aa. Hmm. Bir şu kareye bir alalım. Bir şunu yapalım. Ha. Su istiyorsun sen. Üçgen diyorsun ama. Neyin üçgeni bu? Bir dakika. Ya şunu şöyle bir arada bir yapıyorum ki. Şu zımbırtı gitsin diye yapıyorum. Aa, üçgen hangisi ki ya? Bu mu acaba? Ya bu da hiç üçgene benzemiyor ki. Hı hı. Hiç zannetmiyorum. Oha, ne alaka abi? O üçgen mi o ya? Saçmalığına sokayım senin ya. Tamam, su. Aa, şişe mi bulmamız lazım bizim? Bir kap su. Ha, okey. Okey, tamam. Ağlama ağlama. Al bak sana. Bu neydi lan? Dikiş mi attık? Ne yaptık? Bir pansuman yaptık sanki. Merci madam. Allah razı olsun. Bu bana lazım. Şimdi arabanın suyunu koyup yolumuza devam edeceğiz sanırsam.
Tamam. Evet. Güzel bir bulmaca se- sekansı. Allah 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 Allah. Lambur lumbur gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa, çok tatlı. Eyvah, ben şimdi bu müzikten yüzde yüz telif yerim ya. Ya yüzde bir milyon yiyeceğim. Çok güzel ya. Gerçekten böyle bir oyuna ihtiyacım varmış. Onu anlamış oldum. Beni niye sıkıştırıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız? Lan sıkıştırmasanıza beni. Kepat gibi ya. Of. Kötü çarptım ama çarparım tabii usta. O beni çok kötü sıkıştırdı onlar ya. Çok tatlı ama. Neyse bakalım İnşallah şimdi yapabileceğiz. Heh. Geçtik mi?
September seventh, nineteen fourteen.
Aa, geçtik, güzel.
Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes.
Bu Anna acaba gerçek bir karakter mi? Gerçekten de Birinci Dünya Savaşı'nda taksicilik yaparak askerleri cepheye mi taşımış? Marne, Fransa bin dokuz yüz on dört. Eyvah, koş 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 koş. Ne bağırıyorsun lan?
Non. Vas-y.
Çok güzel.
Oynanış cidden farklı ya.
Voilà cela. Allez, courage. Va mieux.
Oynanışı zengin tutabilmişler. Helal olsun.
Allez. Courage, Nibo. Voilà.
Tamam.
Dieu vous bénisse.
İyileştirdik seni. Bana minnettarsın biliyorum ki olmalısın da.
Seven months went by.
Aradan yedi ay geçti.
Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and sick.
Şefkat tarafından yönetilen Anna bede- bedenini ve ruhunu yaralı ve hasta bakımına adadı.
Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on.
Evet, Belçika. Şu ekranı çok az şöyle bir çekmek istiyorum ya. Heh, tamam. Belçika'dayız. Tamam. Orada yardıma muhtaç insanlar var. Okey. Günlüklerde neler var? Oh. Karakterlerin özellikleri hiç okuyamam. Bir dakika, buraya girilebiliyor muydu? Yok, girilmiyor. Tamam. Sen su istiyorsun. Ben ise lağımlarda dolaşıyorum. Ne kadar saçma değil mi? İnsan cesetlerinin olduğu yerde dolaşıyorum. Sen su isterken. Ne alaka diyebilirsin. Sen testere istiyorsun. Hmm, Tamam onu al sana testere. Ayağını mı keseceğiz? E, hadi bakayım.
Ok.
Allah. Gerçekten böyle şeyler var mıymış ya?
Allez, courage. Voilà.
Oğlum böyle çiğ çiğ ayak mı kesilir lan? Kafaya mı yediniz?
Courage, Nibo. Voilà cela. Allez, va mieux. Allez, courage. Voilà.
Yuh be. Hayır, ayağını kesmedik. Tamam.
Dieu vous bénisse.
Şimdi usta bizim bu suyu açmamız lazım. Kışık. Bunu da kesmemiz lazım. Yani ben bunları yapacağım nereden biliyorum bilmiyordum. Ama artık alıştım iyicene ya. Dur hemen şu lavuğa suyunu vereyim de. Tamam, atkı orada. Tamam, güzel. Al ustam. Tamam. Bana şimdi değnek lazım değil mi? Tamam, sen benden değnek istiyorsun. Okey. Hmm, Ben bunları hiçbirini yapmazsam ne olur? Ama ben size nasıl hangi birinize yardım edeyim ben gözünü seveyim. Aa, bir saniye. Bir saniye. Tamam işte bunda o şey yapamaz mıyız? Kolunu askıya alamaz mıyız? Bal gibi de alırız. Çok rahat alırız ustam. Neredesin sen? Bak. Tamam. Eskisinden daha iyi oldu. Tamam. Taş gibi oldum valla. Aha mezarlık. Al sana mezarlık. Bunu buraya götüreyim. Al. Aa, bir dakika, bu sanki bastona mı benziyor ya? Peki onu buradan kazmam yok mu?
Yok gibi bir şey. Oy. Aha. Oldu lan. Oha. Hiç tahmin etmiyordum. Kim bağırıyor ya böyle? Ha, orada biri var. Ustam sen ne yapıyorsun burada ya? Ah be ustam, ah be ustam. Sen ne yapıyorsun burada ya? Hemen ben sana bir iğne çakayım, kendine gel. Oh yarasın.
Courage, Liban.
Tamam iyisin. Let's go.
Voilà. Voilà.
Tamam mıyız?
The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown.
Hı.
Anna got en route to warn her father about the imminent danger.
Eyvah.
Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens.
İşler sanki biraz sıkıntıya girecekmiş gibi hissediyorum.
The deadly gas was already here.
Evet dostlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Seri hakkında görüşlerinizi mutlaka e, bana bildir, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Genel, genel olarak seri hakkında ne, ne düşünüyorsunuz? Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Genel bir değerlendirmeniz çok önemli. Ha, bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Peş peşe ben bölümleri çekiyorum. Her, her, her günde <coughs> bir bölüm olacak şekilde yayınlıyorum. Kusura bakmayın, hastayım biraz, çok konuşamıyorum detaylı. <coughs> Anlamışsınızdır zaten. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize, hasta olmayın. Bay bay efendim.